Bu cuma yani 1 Aralık 2023 kataloğunda BİM aktüel ürünlerde neler var? Birlikte hatırlayalım hızlıca değerli takipçilerim. Kumtel Inox set üstü ocak 4 gözlü 1599 lira. Yer sofrası 70 santim çapında 329 TL. Bu hafta BİM'de neler var? Elektrikli ev aletleri, mutfak eşyaları, çeyizlikler ağırlıkta. Luxell XX Large Fast Fryer 7,5 litrelik haznesiyle 2500 lira. Ayaklı kek tabağı var 129 TL. Ezme granit tava 209 lira. Ezme kapaklı sahan 279 TL. Ortadan açılır kapaklı çöp kovası 18 litrelik ve iki farklı renk seçeneğiyle 65 lira. Gravürlü su bardakları var. 79 lira set fiyatı arkadaşlar, farklı renkleriyle. Tek fiyatlı mutfak ekipmanları var. Limon sıkacağı, maşa, daha sonra silikon spatula, fırça, hamur kesme bıçağı 24,50 ne alırsanız. Krema pompası farklı renk seçenekleriyle 27,50. Diamond meşrubat bardağı üçlü set fiyatı 49 TL çeyizlik eşyalar arasında. Altılı Love Eda çay bardağı 69 lira. Flanel bebek nevresim seti, nevresimi yüzey 150 santim, bir de yastık kılıfı var. 189 lira iki farklı desen seçeneğiyle. Baskılı minder, bağlama kordonu da var sandalyeler için 44,50. Pasta servis seti bir tane 28 santimlik büyük bir servis tabağı var. 6 tane de 19 santimlik küçük pasta tabakları 229 lira. Cam büyük kase, dış deseni çok hoşuma gitti, böyle elmas kesim gibi çok farklı bir detay olmuş. 1800 cc 119 lira. Cam espresso bardağı 49 TL. Flanel bebek lastikli çarşaf. Az önce aynı desenin nevresim takımı vardı arkadaşlar. Çarşafı da ayrı satılacak demek ki. 1 Aralık 2023 BİM kataloğunda 99 lirada lastikli çarşaf. Kek kalıbı çeşitleri, dilimli kek kalıbı, tart kalıbı, baton kek kalıpları var. Ne alırsanız 65 lira. Kumtel beyaz cam ankastre set, davlumbaz, ocak ve fırın olmak üzere fiyatı 6000 TL. Cyclone markası Arnica'ydı herhalde bunun. Elektrikli süpürge, toz torbası tabii 2699 lira aksesuarlarıyla beraber. Arnica Blender seti 1.1 litrelik hacmiyle 1099 TL.
Cam kaseler var. Set fiyatı 65 lira. Yayınımıza hoş geldiniz bu arada değerli takipçilerimiz. Destek olmak için beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerin tümünü açmayı lütfen unutmayın. Çok teşekkür ediyoruz şimdiden hepinize. İki katlı kurabiyelik yine çeyizlikler arasında 139 lira. Ezme granit tava, bunun da fiyatı 279 TL. Tek fiyatlı mutfak ürünleri var. Süzgeçli kare badya, saklama kabı, bir de kapaklı kaseler var. Ne alırsanız 23,50. Büyük kesme panosu 44,50. Bu arada canlı yayın yaptığımız için bizler bazen seste, görüntüde donmalar kaynaklanabiliyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bazen böyle bir teknik sıkıntılar yaşayabiliyoruz. Un eleği 24,50. Eşofman altı kadın ve erkekler için iki farklı renk seçeneğiyle 89 TL. Airfryer cam yağ spreyi 200 mililitrelik 64,50. Polar pijama takımı erkek çocuklar için 7-10 yaş aralığında 199 lira. Kot görünümlü termal çocuk taytı 5-6 yaş, 7-8 yaş ve 9-10 yaş arası bedenlerinde 99 TL. Ayaklı şekerlik, cam şekerlik 650 cc 89 lira. Glass in Love kahve yanı cam su bardağı altılı takım fiyatı 79 TL. Cam kupa var arkadaşlar. Bunun da yine set fiyatı 99 lira. Kağıt sufle muffin kabı 19,50. Şeffaf kahvaltılık saklama kabı sızdırmaz silikon contalı 27,50. Diamond kahve yanı su bardağı 215 cc üçlü set fiyatı 37,50. Pijama takımı bu da arkadaşlar kız erkek bebekler için 9-18 ay arası 109 lira. Çay tabağı var. Set halinde altılı 99 TL. Polar pijamanın erkek çocuklar için olanı vardı. Bu da erkekler için olanı aynı takım 239 TL. Termal çorap kadınlar için XX large'a kadar bedenlerini bulabilirsiniz. 79 TL. Kot görünümlü termal tight. Bu da yine kadınlar için. Gerçekten kot pantolondan bir farkı yok görüntü olarak. 109 lira. Ayaklı cam meyvelik 189 TL. Cam kase seti altılı takım fiyatı 129 lira.
Stanley Termos Adventure serisi 1 litrelik mavi ve siyah renk seçeneğiyle fiyatı yaklaşık 1000 TL. Baskılı masa örtüsü 79 lira 140'a 140 santim. Değerli dostlar, biz BİM 1 Aralık kataloğundaki ürünleri ilk çıkar çıkmaz sizlere haber vermiştik. Şimdi bir hafta öncesinden yayınlıyoruz ya. Yarın da 1 Aralık. Böyle bir hafta geçiyor. Çoluk çocuk işi oluyor. Hanımefendiler özellikle evde yemek işleri, temizlik, evin işleri derken unutulabiliyor insanlık hali. Yeniden hatırlatma yayını gibi aktüel ürünler gelmeden bir gün öncesinden de sizlere hatırlatıyoruz. Yani öyle bir fikir edindik. İnşallah iyi yapmışızdır. 58 inçlik Ultra HD LED televizyon 11.000 TL. 32 inçlik HD Ready TV, Ready TV 3200 lira. Harry Potter ürünleri de geliyor bu cuma. Harry Potter hayranlarının özellikle çocuklar böyle çok bayılıyorlar. Ortaokul, lise öğrencileri. Kupalar 55 TL. Su şişesi 1100 cc 59 lira. Harry Potter meşrubat bardakları 24,50. Harry Potter stickerlı kalemli günlük seti 300 lira. Harry Potter ışıklı stickerlı günlük seti 260 TL. Harry Potter'ın figürü 430 lira. Harry Potter karakterleri 300 lira tanesi. Harry Potter lisanslı boyama kitapları 19,50. Harry Potter puzzle 500 parça 69 lira. Harry Potter'ın 2024 ajandası 150 TL. Harry Potter stickerlı karalama ve tasarlama defteri seti 279 lira. Harry Potter Hermione figür boyama seti, bir tane boyanabilir figürü, bir de boyası, fırçası 179 lira. Harry Potter dosyalı ışıklı set 249 TL. 2 yaş 3 yaş etkinlik kitabı 99 lira. Set fiyatı tabi, üçlü set. Oyuncak traktör 90 TL. Kafesli dinozor çekici 99 lira. Oyuncak tost ve tatlı menüsü 9 parça 120 TL. Oyun çadırı 200 lirayken ilk kitaplarım tanesi 17,50. İkili puzzle 44,50. Manyetik kıyafet giydirme oyunu Barbie'li 80 lirayken karma kutu oyunları 69 lira. Top 13 santim çapında 39,50. Luna'nın arabası 130 TL. Luna'nın oturma odası 130 lirayken geliştiren değerler ve beceriler kitapları 12,50. Oyuncak doktor seti de 44,50. İzleyenlere, beğen tuşuna basıp destek olanlara, vakit ayırıp da yorum yazanlara, tüm değerli takipçilerimize ve vefalı abonelerimize teşekkür ediyoruz. Selamlar olsun. Sonraki yayında yine karşınızda olmak dileğiyle. Evet, bu yayını canlı yayın olarak Perşembe gecesi yapıyoruz. Yarın Cuma BİM indirimleri var 1 Aralık. Şimdiden de tüm takipçilerimize hayırlı cumalar.